Mehmet Akif Tube. Arkadaşlar bugün Mehmet Akif'e harika bir oyuncak puzzle aldık. Bakalım sevinecek mi? Ona sürpriz olacak, söylemedik. Bakalım heyecanlanacak mı? Nasıl oynayacak? Şimdi bunu açacağız. İçinde iki yüz tane var. Gerçekten çok güzel. İçinde tam iki yüz tane var. Göstereyim size de. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil ve turuncu renklerden oluşuyor. Bu şekilde kapağını yeniden kapatıyorum. Bakalım Mehmet Akif bu sürprizimizi nasıl beğenecek mi? Ben çok beğendim gerçekten. Burada gördüğümüz şekillerde şeyleri yapabiliyoruz. Çok eğlenceli bir oyuncak olduğunu düşünüyorum ben. Bakalım sizinle birlikte test edeceğiz bu oyuncağı. Bence çok eğlenceli bir şey. Renkli renkli bir de. Hadi o zaman Mehmet Akif'i çağıralım. Ay çok heyecanlanıyorum. Mehmet Akif, sana bir sürprizim var. Arkanda ama gördün sen galiba, değil mi? Gördün. <laughs> Sürprizimiz çok güzel. Bunu sen, bunu biz aldık sana oyuncakçıdan.
Wow. Wow.
Wow. Çok güzel.
Açsana.
Açalım hemen. Çok merak ediyoruz arkadaşlar. Sizinle birlikte bakacağız şimdi buna.
Wow.
Wow. Gösterdim ben size. Şimdi renklerini sayalım mı? Turuncu var. Kırmızı. Bu renk kırmızı renk var. Yeşil var.
Eşi bu.
Sarı var. Ve başka var mı bakalım? Bayağı bir renk var. Mavi, turuncu, sarı, yeşil, kırmızı. Bir sürü renk arkadaşlar. Şimdi bakalım bunlarla nasıl oynanıyormuş, değil mi?
Aa.
Geç karşıma. Şimdi çok dağılmasın diye biz kutunun kapağının üzerine birkaç tane koyup bakalım sizinle birlikte test edeceğiz bu oyuncağı. Mehmet Akif de zaten çok sevindi kamera arkasında. Gerçekten çok mutlu oldu. Tamam. Bu kadarı yeterli bence. Bir sürü var arkadaşlar. iki yüz tane. Çok güzel ama şimdilik biz bunlar yeter diye düşündük. Değil mi? Hadi bakalım bunlarla şekiller verebilecek miyiz? Ben de deneyeceğim şekil vermeyi. Bakalım şöyle. Mehmet Akif. İstersek deliklerinden sokabiliyoruz. İstersek şu kısımdaki çıkıntılar var bunun. Çıkıntılardan deliğe sokabiliyoruz. Şu şekilde. Böyle takabiliyoruz hepsini birbirlerine. Ama aslında istersek başka bir türlü de yapabiliyoruz. Bununla göstereceğim. Bir dakika, şu, şurada kenarda kal. Evet, benim bildiğim kadarıyla bunları farklı şekilde de takabiliyoruz. Şimdi ben hemen göstereceğim. Ama asıl bu şekilde takılıyorlar. Ama ben şimdi tek elimle bakalım yapabilecek miyim?
Bir dakika. Evet, bu şekilde iki boşluğu birbirlerine sıkıştırarak bu şekilde takabiliyoruz. İstersek şu kısımlarına da takabiliriz. İstersek bunun şu kısmına da bir şey sıkıştırabiliriz. İstersek devamlı şu çıkıntılara, boşlukları takarak devam ettiririz. Gerçekten çok eğlenceli bir oyuncak değil mi Mehmet Akif? Bizim buna benzer bir oyuncağımız daha var. Süper bambu çubuklar. Ee, o süper bambu çubuklarını da böyle birbirlerine takıyoruz. Ama tabii ki de onlar çok büyükler. Onlar bunlardan kaç katı falan büyük böyle çubuklar onlar. Mehmet Akif. <laughs> Ya delirdi. Sürprizimizi görünce delirdi. Bu şekilde bunları boşluklara takıyoruz. Şu şekilde çıkıntıları gelecek şekilde evet sokuyoruz. Evet, bu şekilde Mehmet Akif bu da oyunu o, oynamayı öğrendi hemen hemen. Hemencecik öğrendin. Öğrenmeye başladı benim anlattığım kadarıyla. Böyle böyle takıyoruz. Çok zevkli. Hemen bir tane şekil yapıp gelelim o zaman size. Güzel bir şekil yapıp geleceğim arkadaşlar size. Çok zevkli. Evet, ben bu şekilde bir e, şekil yaptım arkadaşlar. Ok gibi üçgenlerle böyle bir yönü mesela gösteren güzel bir şey yaptım. E, kutudaki şekillerle de bir şeyler yapabiliriz. Kutudaki gibi şeyler. Onlar da tabii çok uğraştırıcı. Ama bence uğraşmaya değer. Mehmet Akif de oynuyor. Çok zevkli bir oyuncak. Bir sürü oyuncak var. Bu renkli şeylerle hep beraber güzel bir ev bile yapabiliriz bence. Meh- Mehmet Akif onunla oynuyor şu an. Çok güzel. Bakın bu da Mehmet Akif'in yaptığı. Böyle birleştirmiş hepsini. Şu birleşememiş. Neyse, bu şekilde bir video oldu. Şimdi bak bak ne yapalım biliyor musun? Bunun üzerindekileri renklerine göre ayırı, ayıralım bence. Çok güzel olur arkadaşlar. Bakın biz hemen yapalım böyle.
Evet, hepsini sizinle hızlandırılmış çekimde yaptık. Değil mi Mehmet Akif? En çok kırmızıdan veya maviden varmış sanırım. Bu ikisinden birindedir. Belki mavide. Bence en çok mavide var. En az da gördüğünüz gibi üç tane var ya sadece. Sadece üç tane ka- bu kapağı koymuşuz. Ama tabii burada bir sürü daha var. Yani kutudakileri koysaydık tabii ki de bu kadar az turuncu olmazdı. Hepsinden eşit olurdu. Ee, bakalım. Ee, bunlar ortada kaldı. Küçükten büyüğe sırayalım yani. Azdan çoka doğru. Az. Bu da ondan sonraki az. Bu da ondan sonraki az.
Bu az.
Ondan sonraki az ve bu en çok olan.
Bu az.
Gördüğünüz gibi Mehmet Akif de sıralamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi güzel bir video oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu da yaptığımız şey.
Az.
Görüşürüz.
Hayır.
Aa, <laughs> görüşürüz. Tabii ki de arkadaşlar oynadıktan sonra her zaman toplamayı unutmuyoruz. Oynadıktan sonra oyuncaklarımızı güzelce toplamazsak eğer bir dahakine oynamak istediğimizde hep parçaları eksik eksik olur. Mehmet Akif de bana yardım etsin şimdi toplamakta. Bu aletimizi de koyalım. Görüşürüz. Topladık hepsini biz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Az.
Görüşürüz.